Kıymetli hemşerilerim, ben Fırat Taşolar, Çankırı Valisi. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Bir konuda katkınıza ve desteğinize ihtiyacım var. Sizlere daha hızlı ve nitelikli kamu hizmetlerinin sunulabilmesi için, günlük iş ve işlemlerinizin kolaylaştırılabilmesi için Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına geçiş işlemlerinin bir an evvel tamamlanması gerekmekte. Biz Çankırı olarak bu anlamda yüzde doksan üçteyiz ve kalan yüzde yedilik kısmını da bir an önce almaları bizim için çok ama çok önem taşıyor. Henüz eski tip nüfus cüzdanlarını Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile değiştirmemiş olan vatandaşlarımızı en hızlı şekilde değişim yapmaya önemli ama çok çok önemli davet ediyorum. Bu konuda sizlerin desteği çok önem taşıyor. Çevrenizde bulunan, irtibatta olduğunuz, eski tip nüfus cüzdanını kullanan tanıdıklarınızı nüfus müdürlüklerimize yönlendirmenizi rica ediyorum. Ayrıca bu mesajı dahil olduğunuz gruplarda paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlamanızdan da çok büyük bir memnuniyet duyacağım. Vereceğiniz destek için şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere sağlıklı ve mutlu, mutlu günler diliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.